Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz oyunda, bu gördüğünüz modu oynayacağız ama sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, başlıyoruz ve bay bay. Yani oynayacağız, bay bay ne? Arkadaşlar, şu an bize karşı düşmanlarımız olacak. Ama aa, bakın mesela bunlar. Bir de bunların boss'u var arkadaşlar. Evet. Onları zaten bir dokunsanız onlar ölüyor arkadaşlar. Yani bu kolay olacak. Lala. Çok kolay. Bakın boss. Ama buna da bir kere vurman yeterli. Öldü bile. Demek seninle savaşacağız. La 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 la. Ben bir baleciyim. La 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 la. Ben masum biriyim. Hadi gelin bakalım. İstiyorsan seninle havada bile savaşırım, değil mi arkadaşlar? Ben çok, ben çok cesurum değil mi arkadaşlar? Allah. Öleceğiz galiba, yirmi dokuz. La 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 la. Martimi çok tatlısın, tatlım. otuz dört olmuşum bile. Bakın kim kazandı. La la, bay bay. Değil mi arkadaşlar, ben çok cesurum. Benim kadar cesur olamaz değil mi arkadaşlar yani. Neyse, çok biriktiniz artık, ben de sıkıldım. Sana karşı koyuyorum büyük ana. Bakıyorum da sen bile beni yenemiyorsun yani. O zaman sen kimi yenebilirsin? Küçük cücelerini ve öldük. Ama arkadaşlar çok kolaydı. Labubu sonra Labubu play. Play ve player arkadaşlar.
La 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 la. La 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 la. Tut tut. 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 Tut arkadaşlar. Onlar <laughs> birer bir dut. <gasps> Ana boss gelmiş ama umurumda bile değil. Çünkü o beni yenemiyor arkadaşlar. Bakın. O sadece kendi işe yaramaz cücelerini yenebilir. Hop. Uçuyorum, uçuyorum. Bu oyunda uçmak serbest. Arkadaşımız bu kavanozun içinde, bu yüzden size çok kötü yapacağım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Nereden gelirseniz gelin, hiç umurumda bile değil inanın. Efendim. Geliyorum.